Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yumurta yumurtlatan bir formül üzerinde çalışacağız. Bir formül vereceğim size. Burada tavukların metabolizmasını hızlandıran pul biberden faydalanacağız, isottan faydalanacağız. Ağırlık bu. Tabi biraz da süt koyarak protein desteği sağlayacağız. Ekmeğimizi ufak ufak dilimledik. Hazırladık. Bunun içine acı biberimizi koyuyoruz. Bayağı bir acı biber bu. Sonra bir kaşık pul biber koyacağız. Evet, pul biberimizi koyduk. Sonra bir kaşık isottan koyacağız. Bir kaşık da isot koyduk. Bunu da kapatıyorum. Evet, biraz karıştırıyorum. Dilerseniz süt yerine su da koyabilirsiniz tabii ki. Ben protein olsun diye süt koyuyorum. Şöyle sütümüzü ekledik. Proteini daha da bollaştırmak için yumurta da kırabilirsiniz. Ben bir tane yumurta da kıracağım. Evet, yumurtamızı da kırıyoruz. Çırpalım şöyle bir yumurtamızı iyice. Sonra ekmeğe ekliyoruz.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu karışımın tavuklara bol bol yumurtlattığı söyleniyor. Biz de bir deneyelim bakalım. Evet, karışımımız hazır. Şimdi hayvanlarımıza verelim. Evet, hayvanlarımız sabırsızlanıyor. Sabırsızlıkla bunu yemek istiyorlar. Kümesimizi yıkacaklar neredeyse. Evet, bir tane de misafirimiz geldi, hemen yemeye başladı. Tabii bu daha yumurtlamıyor. Tavuklarımızın önüne koyuyoruz. Tavuklarımız afiyetle yiyor.
Oraya gelmesinler, buraya kovala.
Tabii arada cücüklerimiz de faydalanıyor. Yapacak bir şey yok ona.
Aferin. Ben şunları almam lazım. Bunlardan. Evet.